Aşağıdaki galeriye indiğimde merdivenden tam beni karşılayan ustalarla dolu bir duvar var ve hemen Erol Akyavaş'la başlamak istiyorum. Erol Akyavaş'ın bu kağıt üzerine karışık teknikle yaptığı işi bana tam tamına mimari dönemiyle tasavvuf döneminin, o sufi döneminin tam arasındaki bir dönemi hatırlatıyor ki 1980'lerin bir işiymiş bu. Dolayısıyla da o mimari dönemlerinde şehir surları, ondan sonra Çanakkale Boğazı, İstanbul Boğazı, bunların etrafında dönen takım mücadeleler, savaşlar o dönemini bana hatırlatıyor ama bir yandan da bütün bunlardan hiç eser olmadan sadece şurada işte o boğaz sularını bana hatırlatan bir su formu, onun yanında da o sur kalelerini, surları bana hatırlatan bu geometrik formun birleşimi işte bana tam onun henüz formlarını kaybetmediği, daha sufizmin soyut alanlarında tam olarak kaybolmadığı bir dönemin tam ortası gibi geliyor. Hemen yanındaysa Orhan Peker. Şimdi ilk baktığımda gerçekten ben bunu başka bir ne bileyim böyle bir kertenkele gibi bir hayvana benzetmiştim ama daha dikkatli baktığımda Orhan Peker'in o ünlü kedisini yine onun soyut mekanların içerisinde görüyorum. Şimdi tabii ki bu duvarda bundan sonra konuşacağım işlerde bazılarında belli olmak üzere ama bazılarında da sadece hissedebildiğimiz bir ufuk çizgisi var. Dolayısıyla burada kedi o ufuk çizgisinin oradan sanki denizin ötesine doğru bir yerlere bakıyor. Onun hemen yanında Bedri Rahmi. Şimdi tabii ki Bedri Rahmi Eyüpoğlu'nun böyle bir ağaç formunu ilk gördüğümde bana onu hep çınar altındaki o kahvehanelerini hatırlattı. Fakat burada bu ağacın daha anıtsal olması ve resmin neredeyse tamamını kaplaması, dallarının altındaysa burada bir köy, bir kasaba gibi, değil mi? Böyle bir yapılar görüyoruz yakından baktığımda. Dolayısıyla da bu ağaç artık kahvehanedeki ya da yolda gördüğümüz herhangi bir ağaç olmaktan çıkıp bütün bu mekanın koruyuculuğunu üstlenmiş. Onun üzerine kol kanat gelmiş bir ağaç kültünü bana hatırlatıyor. Dolayısıyla yine bakın Orhan Peker'de daha üstte bir ufuk çizgisi görürken bu sefer ufuk çizgisi burada aşağı indi ve hatta adeta bir dünya ağacı gibi köklerini dünyaya salmış, oradan da gökyüzüne uzanmış bizim geleneklerimizin içerisindeki o dünya ağacı gibi bir form bana gösteriyor buradaki resim. Bir yandan da dikkatli baktığım zaman, yakından baktığım zaman ağacın dalları böyle inceltilmiş boya ile işlenmiş ve aralarında o ağacın dokusunu oluşturan Yerlerde sanki bir ebru sanatı gibi ve biraz daha dikkatli baktığımda sanki kendi içlerinde de bir takım doğal formlar ve hikayeler barındırmakta. Dolayısıyla da gerçekten Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun hem kendi tarzında geleneksel, folklorik ama bir yandan da biraz daha mitolojiye kollarını uzatmış bir ağaç formunu görüyorum. Çok etkileyici gerçekten. Hemen yanına geliyoruz. Nedim Günsur. Şimdi Nedim Günsur'da da biz bu sefer gökyüzüne bakıyoruz. Her ne kadar bir ufuk çizgisi böyle hissetmesek bile buradaki insanların elleri bize ufkun buralarda bir yerde olduğunu gösteriyor. Şimdi tabii Nedim Günsur biraz daha sosyal gerçekçi, toplumun problemlerine odaklanan bir sanatçı. Buradaki insan formların ellerinin, bakın eller örümcek gibi. Bir yandan da şuradaki yaşlı bir adamın, değil mi, bıraktığı bir balon var. Buraya baktığımda sosyal gerçekçiliği hani biraz daha aşağıda ufka yakın bir yerde kalmış ama bir yandan da bütün Nedim Günsur'un sosyal gerçekçi resimlerin içerisindeki olumsuzluklar artık yerini biraz daha iyimserliğe bırakmış. Buradaki insanlar yine onun toplumsal gerçekçilik içerisinde işlediği işte işçi sınıfı olur, madenci sınıfı olur, her kim oldukları burada görünmese dahi onlara dair yine bize bir iyimser hava vermekte. Bu sefer toplumsal gerçekçiliğe değil, biraz daha iyimser, biraz daha böyle soyut boyutlara kendini bırakmış Nedim Günsur bu resimlerinde. Ve tabii ki dairesel formlar da bana göre bu resme birazcık yumuşaklık katıyor. Yanına geliyoruz tabii ki yine bir Erol Akyavaş. Deminkinden farklı olarak bu sefer Erol Akyavaş'ın bütün o surlarını açıklığıyla gördüğümüz bir resim. Şimdi öndeki form tam olarak ne olduğunu kestiremediğimiz biyolojik bir forma benziyor. Fakat ben yukarısına baktığımda yine minyatür sanatından esinlendiği, bakın buralardaki o Çin bulutları, şuralardaki gökyüzüne giden o atlar, burada borazanlar çalan askerler tabii ki burada bir kuşatma ve bir savaş olduğunu bize anlatıyor. Ve işte bu kuşatma, savaş sadece yeryüzünde değil ama gökyüzünde de yerini almakta. Tabii ki Erol Akyavaş'ın her ne kadar kabaca onu iki döneme ayırsak da mimari dönemi ve sufi dönemi olarak ben yine de mimari dönemlerinde ten olana, madde olana ve ruh olana, tin olana göndermeler olduğunu seziyorum. Bunu son zamanlarda okuduğum bir makalede de kendi içimde doğruladım. Dolayısıyla burada belki de bizim fani varlığımızla ilahi varlığımızın bitmeyen bir savaşını betimliyor. Şimdi burada çok yürüdüğümüz zaman da çok önemli ustaların figüratif resimlerini görüyoruz. Ali Çelebi, Şükriye Dikmen ve bakıyorum Nejat Melih Devrim. Dolayısıyla bu duvarda tamamen bizim ve Hakkı Anlı, bizim en önemli sanatçılarımızın figüratif resimlerine ayrılmış. Geçtik öbür odaya ve yine ustalarla dolu bir duvara sizi götürmek istiyorum. Şimdi hemen Devrim Erbil'le başlıyoruz. Devrim Erbil'in 79 senesinden, şimdi Devrim Erbil'in daha 80 öncesi döneminden bugünkü yaptığı İstanbul manzaralarının izlerini biz görüyoruz. Ama şehir formları olarak değil, tamamen doğal ve orman formları olarak karşımıza çıkıyor. Kullandığı renklerse gökyüzünün mavisi ve tabii ki doğanın yeşili. Daha çok dikey formlar olmak üzere zaman zaman tabii ki ağacın dallarını da bize belirtmek üzere yatay formlarla bunu kesiyor. Dolayısıyla Devrim Erbil'in şu an imzası haline gelen o İstanbul manzaralarının, değil mi, erken dönem habercisi. Onun yanında tabii ki Ömer Uluç. Şimdi Ömer Uluç'un yine hani hep bize bir insan figürü verir, insan soyutlamaları verir. Bunları kendine has fırça dalgalanmalarıyla yapar. Fakat ben bu nüyü biraz daha farklı buldum. Bu seferki nü biraz daha seçiliyor ve hatta yüzüne bakarsanız böyle birazcık kafasını eğmiş. Yani neredeyse onun insan soyutlamalarında hiçbir karakter, hiçbir yüz görmezken burada tam tersi neredeyse o ifadeyi bile görür gibiyim. Yine klasik Batı sanatının hani çıplak nü pozlarından bir tanesi, kollarını kaldırmış. Kadın mı erkek mi olduğunu tam çözemediğim ama belki ikisi ortasında da olabilecek bir figüre bakıyorum. Yine onun 1989 altına da Paris diye imzasını atmış. Ve tabii ki yine Paris ekolünün içerisindeki başka bir sanatçı Selim Turan'ın yine baktığımızda bütün bu duvardaki dikey formlarla diyalog halinde olan dikey çizgilerini görüyoruz. Bu dikey çizgileri, bu dikey çizgiler ve zaman zaman onları kesen diğer çizgiler bana birazcık kübistlerin kırık ayna efektlerini de hatırlatıyor. Yani tabii ki o klasik Batı sanatının bir takım dramlarını resmederken bir yandan da bunları modern bir tarzla sentezliyor. Ah, yine Erol Akyavaş'tayız. Erol Akyavaş'ın işte bu mimari döneminin ki 1978 diye orada bir tarih görüyorum. O mimari döneminin en böyle masif şekilde karşımıza çıktığı işlerden bir tanesi. Bunlar tabii ki şehir surları, İstanbul'un surları. Bütün o surların bakın koruyuculuğunun yanında gökyüzü bu sefer çok ufak kalmış. Hem Erol Akyavaş'ın diğer dönemlerine nazaran daha böyle nötr renkler ve tek renkler üzerinden gittiği ve gördüğüm kadarıyla zannediyorum bunlar Mürekkeple çizilmiş sur duvarları. Demin size bahsettiğim hani o belki de mimari formların bizim fani varlığımızı, bedenimizi temsil ediyor oluşunun da en ortaya çıktığı işlerden bir tanesi bu sergi içerisinde. Dolayısıyla bir yandan karşımıza çıkan bir duvar bizi karşılarken bir yandan da duvarın anıtsallığı bizi etkiliyor ve bir çeşit koruma duygusu da veriyor. Şimdi tabii burada beni çok şaşırtan işlerden bir tanesi Adnan Çoker 62 seneli. Şimdi Adnan Çoker'i yanındaki daha bildiğimiz bir işiyle karşılaştıracağız ama yani geometrik soyut döneminden önce Adnan Çoker'in lirik soyut dönemine bakıyoruz. Adnan Çoker rengi ve boyayı öyle bir kullanmış ki şu arkadan çıktığını gördüğünüz beyazlar böyle biraz da uzaktan baktığınızda daha parlak, sanki gümüş rengi gibi duruyor. Dolayısıyla onun lirik soyut dönemindeki o coşkularının daha ileriki döneminde bizim de kendisini tanıdığımız ve tanımlayabildiğimiz dönemde daha kontrollü ve daha koyu renklere döndüğünü görüyoruz. Şimdi bu ikisi arasında durmak istiyorum. Yine tabii ki sanatçıların çeşitli dönemleri var. Ve hani Adnan Çoker'in de 1962'lerden ve yeni kaybettik maalesef kendisini. 1962'lerden günümüze dek olan değişim. Şimdi bu değişim hem boya kullanımıyla tabii ki çok açık bir şekilde kendini gösteriyor. Burada daha kalın, bakın boya öbekleri kullanırken tabii ki bu taraftaki geometrik soyut ve bize adeta başka dünyalardanmışçasına bir takım formlar sunan tuvallerin üzerinde boyanın çok daha inceldiği ve hatta neredeyse boya fırça izi bile görmediğimizi gözlemliyorum. Bir yandan da tabii ki onun, bakın yine hep nedir? Karedir, dikdörtgendir, yarım dairedir. Bunlar mimari formlara referans veriyor ama iki yanına baktığımda da yine bir kutsal alanın, bir mabedin, değil mi? İşte bizde ne bileyim camideki mihrabın ya da kiliselerdeki o apsis tarafına bizi yönlendirdiğini düşünüyoruz. Şu iki taraftaki sütuna benzer bu yapılarda. Buraya baktığımda ise tabii ki gece ve gündüz zıtlığını da görüyorum ben. Dolayısıyla Adnan Çoker'in bu geometrik formları her ne kadar böyle bize birazcık başka dünyalardan gelmiş gibi görünse de aslında kendi iç dünyamıza da referans veriyor. Ve yine tabii ki başka bir ustaya geçiyoruz.
Burhan Doğançay'ın Grego serisinden. Burhan Doğançay New York'tayken, biliyorsunuz kendisi zaten hani New York'ta başlıyor ama daha sonra dünyada dolaştığı bütün ülkelerin, şehirlerin duvarlarını kendine referans alıyor. Bu duvarları kendisi bir çeşit insan DNA'sı gibi görüyor. Hem duvarların üzerindeki izler insanlardan izler. Yani duvarlarda gördüğü bu yıpranmışlık, renkler ona bir nevi zamanı da hatırlattığını okudum bir söyleminde. Şimdi Grego onun New York'ta yürürken işte bir duvara rastlıyor. Tabii ki duvardaki tuğlaların renkli oluşu dikkatini çekiyor. Ve Grego bir sokak sanatçısı. Daha sonra Grego'yu takip etmeye başlıyor ve Grego'nun duvarlarını kendisi yeniden üretmeye başlıyor. Zaman içerisinde Burhan Doğançay Grego'yla bir çeşit böyle bir kimlik birleşmesine gidiyor. Yani Grego serisinde Burhan Doğançay kendisi Grego'ymuşçasına sokak sanatı yapıyor ve Grego'yu gördükten sonra acaba diyor tuğlalar neden renkli değil? Bir yandan da tabii bu ilginç iş, şuralara bakarsanız Amerikan dolarlarını görüyoruz. Grego sokak sanatçısı çoğunlukla sistemi eleştiren, sistemdeki haksızlıkları eleştiren biriymiş. Ve Burhan Doğançay diyor ki Grego'yu tanımadım, muhtemelen hani sokaklardan geliyor, belki çok eğitimli biri değil ama onu çok karakterli buluyorum diyor. Dolayısıyla da Grego'nun duvarların üzerindeki bu isyanı Burhan Doğançay bir süre boyunca takip edip kendi resimlerine aktaracak ve hatta Grego onun yaklaşık 14 tane döneminden bir tanesinde ismi olacak. Yanına geçiyoruz. Bu sefer Neşe Erdok, önemli kadın sanatçılarımızdan bir tanesi. Kendini zaten hep figürlerle ifade eden, bir yandan da kendi simgesi olarak kediyi resimlerinde çok kullanan bir kadın sanatçımız. Kendi hayatındaki bir takım dramlar ve sağlık konularında kendisine hep konu almış ve onları resmediyor. Yani bir çeşit aslında resim onun için bir terapi. Şimdi burada da gördüğünüz üzere hani göğüs ameliyatından sonraki bir nekahat dönemi. Arkasında siyah fon, bir çeşit karamsarlık. Aşağıdaki kırmızı yer, tabii ki birazcık ameliyat, kan, bunlara dair ama ne olursa olsun bundan sonraki bir iyimserliğe dair burada okuduğumuz semboller var. Çünkü buradaki karanlık ya da buradaki kan kırmızısının yanında yine de bakın saksı olduğunu düşündüğüm bu testin içerisinde bir takım çiçekler açmış ve renkler veriyor. Ve kedinin beyazı da bu karamsarlığın içerisinden Neşe Erdok'un ameliyatından sonra içine doğan bir çeşit iyimserliği bana anlatıyor. Geliyoruz Mübin Orhon. Şimdi Mübin Orhon Hiçbir perspektif kullanmadan, yani bizim bildiğimiz işte bize derinlik ve üçüncü boyut hissini veren o çizgiselliği hiçbir şekilde kullanmadan, neredeyse hep tek renk boya sürerek bizi derinliklere götüren bir sanatçı. Zaten Mübin Orhon da kendi içindeki bir takım spiritüel derinlikleri resim aracılığıyla araştırıyor ve bize aktarıyor. Ve tabii ki buradaki beyazlığa baktığım zaman bir çeşit beyaz, yani hani böyle hani ışığa gider ya insanlar spiritüel yolculuklarında hep böyle ışıktır aradıkları. Dolayısıyla da sanki o ışığa girmiş ve içinde kayboluyorsunuz. Bunu da o kadar yani içten yapıyor ki şuralardaki bakın dairesel fırça gidişlerinden içeri doğru böyle bir tünel derinliği bize yaratıyor. Dolayısıyla gerçekten Mübin Orhon'un benim çok sevdiğim o spiritüel resimlerinden biri. Şimdi Mübin Orhon sadece spiritüel aydınlıkları ve ışığı resmetmiyor. Buradan hemen sizi diğer Mübin Orhon'a götürüyorum. Bu da bakayım 1977 diye görüyorum ve ah diyorum. Şimdi Mübin Orhon dediğim gibi sadece spiritüel ışığın peşinde değil ama biliyorsunuz dualite içerisinde ışık ve karanlık bir arada. Ve bu spiritüel araştırmaları yaparken Mübin Orhon içindeki karanlığı asla reddetmeyen ve hatta onun içerisinde cesaretle ilerleyen bir sanatçı bana göre. Dolayısıyla onun çoğu zaman, bakın şurada onun pencereler döneminden şöyle bir dikdörtgen görüyoruz. Bunun ortasında belli belirsiz lila rengi bir çizgi, bunu kazıyarak yaptığını düşünüyorum. Bize tabii ki Fontana'yı da hatırlatıyor. Bunun altındaki üçgen bakın yine bizi bir çeşit tünele sokuyor ve üçgenin içerisinde belli belirsiz oluşmuş o morluk diğer etrafındakinden biraz daha açık. Yani işte bu spiritüel yolculuğun içerisinde aydınlığın ve karanlığın içerisinde cesaretle dolaşan bir sanatçı ve ben onun aydınlığını sevdiğim kadar burada gördüğüm daha karanlık taraflarına da inanın hayranlık duyuyorum. Bu bir kağıt iş. Şimdi tabii ki bu spiritüel dünyalarda dolaşırken hemen karşımızda Abidin Dino. Abidin Dino da evet tam olarak böyle soyut olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü onun işte soyut formları içerisinde bir takım hayvanlar, bir takım bitkiler, bunları sezebiliyoruz. Fakat o soyut dünyanın içerisinde bunlar tam olarak hangi çiçek ya da hangi hayvan, hangi varlık, bunları pek bilemiyoruz. Bu bana birazcık sanatçıların tabii ilham Aldığı yerleri de hatırlatıyor. Yani her nasılsa işte her şey bir düşünce olarak başlıyor. Bu bilimde de öyle, sanatta da öyle, bizim günlük hayatımızda da öyle. Dolayısıyla işte bir yaratılış anını bana hatırlatıyor. Yani bir çiçeğin, bir bitkinin yaratılmadan önce var olmaya başladığı o süptil alanı adeta Abidin Dino ziyaret etmiş ve o süptil alanları bize getirmiş. Buradan yaşayan efsane sanatçılarımızdan Özdemir Altan. Hem de iki resim yan yana. Burada şimdi bir takım karşılaştırmalar yapacağız. Bu 1987 tarihli Özdemir Altan bütün sanat hayatını boşluk ve o boşluğun içerisindeki yaratıma adamış durumda. Dolayısıyla o resim için şunu demiyor, yani iki boyutlu bir yüzey demiyor. Resim Özdemir Altan'a göre içinde her şeyi yaratabileceğimiz bir boşluk. Zaman içerisinde de diyor ki ben burada nesnelerin kendi kendini var etmesini izlemeye başladım. Yani özellikle biz sanat tarihçilerinin ve sanat dünyasının sanata yüklediği o ağır anlamlardan buradaki formları ve renkleri arındırıyor. Buradaysa gerçekten bakın geometrik formların çoğu zaman bu resimde çok düzenli bir şekilde bir araya geldiğini ama yine de o boşluk dediği, o espas dediği alandaysa bir kaosun hakim olduğunu görüyoruz. Yani burada formların kendi kendini var etmesine Özdemir Altan sadece aracı olduğunu söylüyor. Hemen yanındaysa Özdemir Altan'ın en az iki döneminin bir birleşimini görüyorum. Bunlardan bir tanesi yine yandaki 1980'lerde ortaya çıkmaya başlayan, hatırladığım kadarıyla ve rastlantısallığı kendine konu edindiği bir dönemi. Öyle ki bakın puzzle gibi, kimi zaman tuvalin kendisini puzzle gibi bölüyor. Kimi zaman da bir satıh üzerine burada gördüğümüz ahşap olduğunu görüyorum. Buradaki ahşap puzzle parçalarını çeşitli insanlara veriyor. Bunların içerisinde sanatçılar olduğu gibi çocuklar da var. Efendim ev kadınları, yani hiç insanların mesleklerini ayırt etmeden onlara veriyor. Daha sonra bu puzzle'ları birleştirdiğinde işte bu rastlantısallığın aslında rastlantı olmadığını ve kendini büyülediğini söylüyor. Bir yandan da onun kendi ailesinin soy ağacından ilham alarak ortaya çıkan ve 1990'lardan neredeyse günümüze kadar devam eden o soy ağaçları serisini de bunun arkasında görüyoruz. Burada bakayım 2009 tarihli galiba. Bir de 17 var şurada. Yani günümüze daha yakın bir zamanlardan ve tabii ki dairelerin içerisine attığı kendi imzası da var. Ve bu dönemlerden son dönemlerinin bir sentezi, en az iki döneminin de bir özeti olduğunu düşündüğüm anıtsal boyutta bir Özdemir Altan'a bakıyoruz.